Ay 2 saat oldu bak, ufukta paparazzi falan yok. Bence dağılalım Çağatay ya. Ellerimiz yapış yapış oldu.
Senin reytingin hiç yok ya sevgilim.
Ne alakası var canım? İşte Pamela Anderson gelmiş dediler. Beyoğlu'nda eğleniyormuş dediler. Bütün magazin oradaymış.
E bana gel bari.
Yok sağ ol, ben eve çıkayım.
Böyle kuru kuru geçti bu gece, öyle mi?
Kuru kuru değil bayağı baksan yapış yapış geçti.
Resmim de çekilmedi. Eve de boş gidiyorum. Bu gece boşu boşuna bir gün daha yaşlandım sevgilim.
Ay Çağatay sen niye taktın bu yaşlılık işine bu kadar? Nedir bu yaş takıntısı yani? Genciz, gayet güzeliz, fıstık gibiyiz. Allah Allah.
Öyle değil mi? Yakışıklı mıyım sence?
İyisin, iyisin, gayet iyisin. Hiç şey yapma.
O zaman hadi gel eve gidelim.
İyi geceler Çağatay. Yarın tekrar deneriz bu paparazzi işini. Sağ ol. Sağ ol.
Çok zaman harcadım. Şimdi zaman beni harcıyor. Oh yeah! Pardon.